Bugünkü konumuz operatörler. Operatörler nelerdir? Bundan bahsedelim sizlere. Operatörler veri üzerinde işlem yaparak bir sonuç döndüren özel karakter veya özel anahtar kelimelerdir. Çeşitleri vardır. İlk operatörlerimiz karşılaştırma operatörleri. Karşılaştırma operatörleri iki değeri ya da ifadeyi karşılaştırmak için kullanılır. Karşılaştırma işlemi true, false ya da null yani boş değer döndürür. Karşılaştırma ifadesinde karşılaştırılan verilerin türü aynı olmalıdır. Yani karakter veri türü ile ancak karakter türünde başka bir veriyi karşılaştırabilirsiniz. Bir sayısal veri ile ancak ve ancak sayısal olan başka bir veri karşılaştırılabilir. Karşılaştırma operatörlerimiz nelerdir? Bunlara bakalım. Küçüktür, büyüktür, eşittir, küçük eşittir, büyük eşittir, eşit değildir. Bu eşit değildirin farklı bir yazılı şekli ünlem ve eşittir işaretiyle eşit değil kullanılabilir. Ve like operatörümüz var. Metin karşılaştırma operatörüdür. Bu like operatörünü uygulamalarımızda çokça kullanacağız. Joker karakterlerden bahsedelim. Sadece like operatörüyle kullanılan joker karakterler bir veya daha fazla harfin yerine geçer. Belirli aralıklardaki belli harfle başlayan ve biten sorgularda joker karakterler kullanılır. Joker karakterlerimiz yüzde işareti birden fazla harf ya da rakamın yerini tutar. Alt tire bir tek harf veya rakamın yerini tutar. Köşeli parantez içinde harf herhangi bir harf yerine gelebilecek harfleri belirtir. Üst işareti harf herhangi bir harf yerine gelemeyecek harfleri belirtir. A'dan Z'ye A ile Z arasındaki harfleri belirtir.